Evet arkadaşlar, bugün yeni bir Rivals ödülleriyle birlikteyiz. Vallahi açıkçası Rivals'ı çok fazla da kasmadım. Yani hala Div beşim. Bu hesapta, diğer hesapta da Div altı ya da yediyim. Çok emin değilim arkadaşlar valla. Buradaki ödüllerimizi alalım bakalım. Yani zaten çok fazla bir şey değil. beşinci klasman için ne veriyor? sekiz bin jeton, bir mega paket, beş artı on, iki tane seksen üç artı, bir tane seksen artı veriyor. Bakalım piklerden güzel bir şey alabilecek miyiz arkadaşlar? Siz neler aldınız? Yorumlarda bekliyorum. Livakova. Hoş geldin Livakova. Zaire Emery, Leyla Avahava diye bir arkadaş. Onu alalım. Bakalım seksen üç artı piklerden ne gelecek? Kulusevski, Van de Donk, Claudio Pina. Yes! Güzel. Bu çok iyi. Neden çok iyi göreceksiniz? Çünkü satılabilirdi bende. Hemen fiyatına bakacağım abi. En son kırk binlerde falandı bu. Şu anda da kırk binde canım benim. Ee, zamanda altı bin almıştık. Şimdi kırk bine satabiliriz. otuz dokuz beş yüzde koyayım gitsin. Müthiş, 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 müthiş. Claudio Pina ile böylece ilk sahibi yapmış olduk. Gavi. Yani Gündo. Başka kim var? Rosart. Gavi'yi alalım abi. Şey değil mi? Çok iyi oldu. Müthiş oldu. İnanılmaz oldu ya. Vallahi çok sevindim ha. Bana direkt satmıştır büyük ihtimalle Claudio Pina. Allah sattı direkt. Çok iyi oldu abi. iki yüz bin jetona başladı. Araho'da güzel bir zarar edecektim. O en azından. Ondan kurtulmuş olduk birazcık çünkü. Ee, on dokuz bin aldım. yirmi bine satmaya çalışıyorum. Ama fiyatı şu anda on yedi bin falan Araho'nun. Mega paket açalım abi. Hadi bir walkout ver lan güzel bir. Walkout vallahi walkout. Kadın. Santrfor. Wilson de. Hayır. Şey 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 şey. Adını unuttum. Bu kadın acayip kart. Bu acayip kart abi. Dumornay. Abi bu, bu çok güzel kart. Çok güzel kart ama tek bir sıkıntı var. Ben bunun ikincisini ee, Chavinga mıydı neydi? Neydi lan ikincisi? Dün dün göreve verdim ben ya. Neyse. Neyse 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 neyse. S B C'ye verdim ben onun bir şeyini. Chavinga mıydı kadının adı harbi? Bir de aynı ülkeden bile değiller de dur. Aynen Chavinga. Aynı takımdan değiller miydi la bunlar? Ben hayal mi görüyorum? Chavinga. Aynı takımdalar işte. Yani güzel olurdu ikisini birleştirebilmek. Neyse beş kaymış zaten. Değilmiş tamam. Yok o zaman. Bakalım abi son olarak yetmiş beş ondan ne gelecek? Sağ bek, Portekiz, Cancelo. Yani Cancelo kalsın abi. İkinci takımda, üçüncü takımda kullanacağımız oyuncu olur. Frattesi de güzel duruyor. Malard güzel duruyor. Güzel takım. Yani güzel. Bence güzel bir ödül yaptık. Dün gece dörde kadar oturmama değmiş mi? Sizce yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Saat dörde kadar oturup yaptım çünkü de. Yani bu kadroyu kurmayı planlıyorum. Yani Balde ile sol kanattaki arkadaş da dahil olarak ama çok emin değilim. O yüzden bekletiyorum. Şimdi gelelim ikinci hesabımıza, değil mi? Evet arkadaşlar, Arda ile Kenan hesabındayız. Arda ile Kenan'ın ilk videosu da bugün gelecek arkadaşlar. O videoda göreceksiniz zaten Gauntlet'ı. Gauntlet'ta neler yaptık ettik onları göreceksiniz. Şimdi tekrar listeleyelim abi. Satarsa satacağız onları, yapacak bir şey yok artık. Ee, Hmm, kadro kurma görevleri değil. Oynaya girecektim. <laughs> Kafa komple gitti bir anda. Oyna, rekabetçi, Rivals. Ya bunda Division yedideyiz ve tek galibiyet şey tek on beş galib on beş puan topladım sadece açıkçası. O yüzden çok bir şey vermeyecek zaten. Ama en azından bakalım ne verecek. Yani Kerkez bir şey diyeyim mi? Yani bu takım için güzel oldu abi Kerkez. Niye diyeceksiniz? Burada First Owner oynuyoruz çünkü. Hani o yüzden güzel oldu. Loftus-Cheek. Ama abi ya bu takım için her şey önemli. Her şey önemli. Mağazaya gidelim abi. üç tane de paketim olması lazım. Gümüş dışında evet. beş tane normal altın oyuncu paketimiz varmış. Onu açalım. Ama bundan zaten bir şey beklemiyorduk açıkçası da. Yani bakalım yetmiş beş yedi Rivals ödülü arkadaşlar. Bu da Santrfor. Bu kim lan? Banda. Yani benim takıma bile bu takıma gidebilir gibi geldi bir anda. Bilemedim. Yani güzel. Yani çok da kötü değil. Banda dört bin iki yüz jetonmuş. Vallahi gidebilir gibi şeyin yanına, Wilson'ın yanına. Bir walkout da burada alsak be. Süper Alman, Bundesliga Tah mı? Yok şey Schlotterbeck. Schlotterbeck. Yani güzel yine abi bu. Aa Schlotterbeck bile değil Emrecan. Schlotterbeck bu kadar düşük değil lan değil mi? seksen beşmiş. Yani takıma her şey gerekiyor. O yüzden güzel oldu bence. Yani yine on altı K'ya kadar da kastık böylece. Evet arkadaşlar, benim ödüllerim bu şekildeydi. Siz neler çıkardınız ödüllerden yorumlarda bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.